Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sodalı poğaça yapacağız. İsterseniz tarife geçelim. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. 1 su bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta, akı içerisine sarısı üzerine sürülecek, 2 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tane soda, 1 su bardağı süt, 1 paket de maya. Şimdi malzemelerimizi ekliyoruz. Bu arada benim yumurtalarım küçük olduğu için ben 3 tane kırdım. Tuz ve şeker, mayamız, sütümüz ve sodamız. Bu arada unumu da ben önceden leğenime biraz almıştım. En sonunda ne kadar un kaldı kullandığımı söyleyeceğim. Şimdi ben birazını almıştım yoğurma kabıma. Kıvamına göre un ekleyeceğim. Hamurumuz yoğruldu. Kıvam bu şekilde olacak. Yaklaşık 8 bardak un kullandım ben. Şimdi mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz mayalandı. Şimdi poğaçamızın yapılışına geçiyoruz. Ben içerisinde beyaz peynir kullanacağım. İsterseniz siz kaşar peyniri, lor peyniri de kullanabilirsiniz. Bu şekilde hepsini de bu şekilde bitireceğiz ve biraz da tepsimizde mayalandıracağız ve pişmeye göndereceğiz. Poğaçalarımız bitti. Şimdi üzerine yumurta sarısı süreceğim. Yumurta sarılarımızı sürdük. Şimdi susam ve çörek otu atacağım üzerlerine.
Bir 15-20 dakikada böyle mayalanacak tepsimizde ve daha sonra ısınmış olan fırınımızda pişmeye göndereceğiz. Poğaçalarımız pişti, servise hazır. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.